Dört bin lira harcadım bugün.
Yalan
Bugün dört bin lira.
Beş.
Beş buçuk harcadı.
Beş buçukmuş.
Ne harcadınız beş buçuk?
Vallahi elbise aldım. Abiye. Ya en az el, beş yüz harcıyorum.
Neye gidiyor para?
Yani yeme içmeye, kahve içiyorsun, çay.
Bir kahve içip bir yemek yemek beş yüz ve patlıyor mu?
Yani daha fazla patlıyor. Öyle.
Peki her çıktığınızda yapabiliyor musunuz bunu?
Yok, hayır.
Hiçbir şey yapmadan eve döndüğünüzde oluyor yani.
Oluyor tabii ki canım. Hani her zaman şey yapamayız. Bak bu kızlar bana gülüyor.
Bence onlarla röportaj yapalım, siz de onlara gülün, onlara güldürün.
Evet, bence de ya.
<laughs> Yapalım hemen.
Yani bence bu ekonomik krizde dışarı çıkmak çok tehlikeli. Aynen. Çıkmamak lazım ama mecburiyetten Büyükçekmece'den buraya uygundur diye geldik. Geri dönüyoruz. Uygun değildi ama almak zorunda olduğu için aldı arkadaşım. Ama mecburiyetten dolayı buraya kadar geldik. Çocukları bıraktı. İkinci kez çıkma bakma şansı olmadığı için gerçekten zorunluluktan aldı.
Peki normal bir gününüzde dışarı çıktığınızda ne kadar harcıyorsunuz?
Yani harcamamaya çalışıyoruz. İşte çocukla çıktıysak biraz onların gönlü hoş olsun diye biraz abur cubur alıp günü bitirmeye çalışıyoruz. Öyle kafeye gitmek, kahve içmek, oturmak artık hayal zaten. Öyle bir deniz havası alıyoruz. O da bedava zaten, o yüzden.
Bedava olduğu için dolaşıyor.
Gerçekten öyle.
Onun dışında başka yaptığınız çok bir şey yok mu aslında?
Yok, gerçekten hafta sonunu evde geçiriyoruz. Yani iki gün iznimiz var ama genelde evde geçiriyoruz. Bir yere çıkmak imkansız. Buradan söylüyorum, çıkmayın, evde oturun.
Dışarı çıkınca ortalama ne kadar para harcıyorsunuz?
Ee, bin lira. Günlük bin lira.
Neye gidiyor bin lira?
Süsüme püsüme gidiyor. Bilmiyorum. Çıktığın zaman harcıyorsun zaten yani. Yemek olur işte tırnağım, <laughs> kirpiğim öyle.
Mesela bir e, alışveriş yapmaya çıktın. Bir de yemek yiyip kahve içeceksin. Ne kadara patlar?
Yani günlük o zaman beş altı bin lirayı bulur.
Peki hiçbir şey yapmadan eve dönmek istiyorsun. Sadece dışarı çıktın, üç dört saat gezip eve döneceksin. O zaman ne kadara mal olur?
Bin lira işte o.
üç dört saat dışarı çıkmanın maliyeti bin lira mı?
Bin lira olur.
Peki bu zorluyor mu sizi?
Evet. Zorluyor.
Dışarı çıkınca ortalama kaç para harcıyorsunuz?
Ee, Bir kahve zaten şu an günümüzde yüz yüz elli civarında. Onun dışında da yemek yesek zaten iki yüz tutuyor. Ben dışarıya çıktığımda beş yüzle <laughs> zar zor kurtarıyorum. Buradan anneme çok selam söylüyorum.
Yani minimum beş yüz lirayla eve mi dönüyoruz?
Evet yani ama en pahalı aslında. Bir kıyafet alışverişi olsa zaten markalar almış gitmiş başını yani. O yüzden yani alış, ekstra alışveriş dışında bir kahve içilse ya da yemek yenilse iki yüz üç yüz lirayla eve dönülebiliyor tabii.
Peki ayda kaç kere bu aktiviteyi yapabiliyorsunuz?
Yani e, şimdi benim durumum el verdiği için ya, olabildiğince çıkabiliyorum tabii ama durumu el vermeyen öğrenciler de var, insanlar da var. Onlar hani zar zor çıkıyordur eminim. Ben haftada belki bir iki üç kere ya da iki kere maksimum.
Yani durumunuz el vermesine rağmen ayda iki üç kere aslında çok da sosyal bir hayat sayılmaz değil mi?
Evet ya ama okuldan dolayı bir de ben sporcu olduğum için, yoksa el verse herhalde eve girmem diye düşünüyorum.
Ama dışarı çıkınca bir beş yüzlük oluyoruz, öyle mi?
Evet maalesef <laughs> beş yüz kalıyoruz. O yüzden çok çıkmamaya çalışıyorum ben kendimce.
Peki e, diyelim bir gratis'e girdik. Oradan kaç paraya çıkıyoruz ortalama?
Ee, geçen bir gratis'e girdim. iki bin lirayla çıktım. <laughs> Evet ama çok alışveriş yaptım.
iki bin lirayla.
Şimdi izleyenler benim çok şımarık olduğumu düşünecek ama e, genel bir alışverişti. Onun dışında çok fazla e, gratis alışverişi yapan bir insan değilim. Mesela bir maskara aldığımda beş altı ay gidiyor. O yüzden çok fazla makyaj alışverişi yapmıyorum. Genelde cilt bakımına ağırlık vermeye çalışıyorum.
Dışarı çıkınca ortalama ne kadar harcıyorsunuz?
Ortalama en kötü arkadaşlarımla çıkacaksan, bir kahve içeceksen beş yüz altı yüz lira gidiyor yine. Ee, bir kahve içiyorsun zaten. Olmuş günümüzde yüz iki yüz lira kahve veriyoruz. Bir tatlı içtin. E, zaten yol parası da almış başını gidiyor. O yüzden beş yüz lira en kötü o da. Yani canımız bir şey istedi. Bir yerden bir şey aldık, bin lira gitti. Zaten mağazalar Zara'ya falan girelim desek. Hadi bir bakalım var kızlarla. Gitti beş bin lira.
Eyvah, beş bin lira gitti cepten.
beş bin lira gitti. Yani korkuyorum ki eve gideyim anneme göstereyim. <laughs>
O yüzden böyle mağazaların önünden hızlı hızlı mı geçiyoruz?
Tabii tabii. iki dakika oldu. Gireli iki dakikada koşa koşa buraya geldik. Gözümüz bir yere çarpmasın.
Hemen bir elim gitmesin, kasaya gitmeyeyim diye.
Tabii tabii. Her şey o kadar pahalı ki hiçbir şey alamıyoruz şu an günümüzde. E dışarıya çıktığımda erkek arkadaşımla çıkıyorum. Bir yemek yiyoruz. Kişi başı nereden baksan bin beş yüz lira. O da normal kaliteli bir yerde yemek yediğimizde. E, k- yemekten sonra bir kahve içiyorsun yine beş yüz lira. İki kişi günü bitirme masrafımız iki bin lira.
Peki e, ayda ne kadar yapabiliyorsunuz bu aktiviteyi? Yani günde çıkıp iki bin lira harcıyormuşuz ya, bunu ayda kaç kere yapabiliyorsunuz?
Ayda maksimum bu e, iki defa üç defa. Bunu geçmiyor. Zaten aldığımız para belli. E, şu an ben yirmi bin liraya çalışıyorum ve yirmi bin liraya ben sadece ayda iki defa üç defa dışarı çıkabiliyorum. Arkadaşlarımla fazla gezen bir insan değilim. Buna rağmen para hiçbir şekilde yetişmiyor.
Yani çalışmanıza rağmen, para kazanmanıza rağmen aslında sosyal değil misiniz?
Kredi kartım eksi elli bin. <laughs> Asla yetmiyor, asla.
Evet. Dışarı çıkınca ortalama ne kadar harcıyorsunuz?
beş yüz falan. Ya öğrenciyim ben zaten. Yani dışarı çıktığımda kahve içiyorum, yemek yiyorum, beş yüz falan gidiyor.
Peki bu sizi zorluyor mu?
Yani biraz babamı zorluyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Babadan sürekli baba yarın dışarı çıkacağım bir para verir misin muhabbeti mi oluyor?
Ya evet oluyor evet. Yani öğrenci olduğum için son senem zaten. Zor ya, ekonomi bayağı kötü.
Peki okulda nasıl e, gidiyor harcamaların, çok mu okulda?
<laughs> Okulda evet, yani günlük iki yüz falan alıyorum. Ee, kantin pahalı. Yani
Okulda günlük iki yüz lira harcanıyor mu?
yani günlük iki yüz harcanmıyor da hani biriktiriyorum biraz, köşeye atıyorum, biraz da yiyorum okulda <laughs> kantin falan.
Okul sonrasında da arkadaşlarınla harcamak için köşeye mi atıyorsun bazı günler?
Evet, öyle yapıyorum.
Peki genel olarak öğrencilik zamanını güzel geçirebiliyor musun? Yani aktivitelere katılabiliyor musun? Arkadaşlarınla dışarı çıkabiliyor musun?
Yok ya, önceden Öyleydi de şimdi hani ekonomi kötüleşince öyle olmadı tabii.
Biraz daha evde mi takılmaya çalışıyorsun?
Evet, biraz daha evdeyim son zamanlarda.
Bu seni üzüyor mu peki?
Evet, yani hayatımı etkiliyor. İşte sosyal hayatım etkileniyor sonuçta. Tabii ki de üzüyor beni.
Yemek kişi başı iki yüz iki yüz elli arası tutuyor. Kişi başı ama. Yani manitanız varsa orada bir beş yüz altı yüzlük olursunuz. Efendime söyleyeyim, kafe masrafı, hani yemekten sonra bir şeyler içelim derseniz de çil, o da dört yüz elli lira, yani ta kahve tatlı falan dört yüz elli lira.
Bir kahve.
Ama tabii yanınızdakini de öderseniz kişi başı da iki yüz iki yüz elli lira. Yani günü kişi başı beş yüz lira kapatabilirsiniz. O şekilde.
Peki bu sizi zorluyor mu?
E, öğrenciyim, zorluyor. Öğrenciyken zorluyor ama çalış... Gerçi şu an çalışıyorum da şu anda zorluyor ya beş yüz lira. Haftada birden hesap etsek, yani haftada ikiden hesap etsek, part time çalışıyorum mesela. bin, dört ile çarp dört bin çok. Çok aşıyor.
Çünkü öğrencisiniz, bir yandan da çalışıyorsunuz.
Tabii evet, yani hem öğrenciyim hem şu an part time olarak çalışıyorum bir şey.
Dışarı çıkınca ortalama kaç para harcıyorsunuz?
Ben mi? Bin lira falan gider ya.
Ne, neye gidiyor mesela bin lira?
Yemek falan yiyoruz, öyle bir şeyler alırız. Gidiyor yani.
Ortalama dışarı çıkmanın maliyeti bin lira mı?
Yani öyle. O da hani dikkat edersek.
Mesela bir yemek yediniz, ne kadara patlıyor? Bir hamburger menüsü, yanında patates, kolası.
Kolası üç yüz falan gider.
Diğer yedi yüz lira nereye gidiyor?
Diğer yedi yüz lira öyle işte bunu alayım, şunu alayım, içecek alayım falan filan. Cart çut derken gider yani.
Bir gratis'e girmek ne kadara patlıyor mesela?
Vallahi uzun zamandır girmiyorum. Her şeye zam gelmiş abi ya. Ama ona da girsem beş yüz gider.
Toplam bin lirayı buluyoruz böyle böyle.
Gidiyor.
Peki zorluyor mu bu sizi?
Zorluyor ya.
Ortalama ne kadar para harcıyorsunuz bir günde?
Çıkmıyorum genelde.
Para harcamamak için çıkmıyor muyuz?
Para harcamak için çünkü yetişmiyor ki. Üç çocukla neye yetişiyor ki çıkıp da harcayalım? Hiçbir şey yetiştiği yok.
Diyelim üç çocuğunuzla dışarı çıktınız, bir yemek yiyip bir de kahve içip evinize dönmek istiyorsunuz. Ne kadar çıkar cebinizden?
Maaşımı bırakır çıkarım, emin ol. Çalıştığım parayı asgari ücreti bırakır çıkarım herhalde büyük ihtimalle. Bir gün de çocuklarımla beraber çıktığım zaman. Başka ne olabilir ki?
Peki ne yapıyorsunuz dışarı çıkınca?
Dışarı çıkınca ne yapıyoruz? Çıkmıyoruz genelde.
Harcamamak için evde mi oturuyorsunuz?
Evet, maalesef.
Dışarı çıkınca ortalama ne kadar para harcıyorsunuz?
Ortalama para. <laughs> Vallahi elli lira falan abi.
elli liraya ne yapıyorsun mesela?
elli lira enerji içeceği alırım abi. Onun dışında su falan alırım yani, hep öyle geçiyor.
Yani bir gün boyunca o enerji içeceği ve su seni tutuyor mu?
Yani tutmuyor abi. Ara sıra eve gitmek zorunda kalıyorum dışarıdan. Evde yemek zorunda kalıyorum çünkü babam o kadar para vermiyor.
Eve gidip yemek yiyip tekrar geri mi geliyorsun?
Evet, bazen öyle olmak zorunda kalıyor abi.
Dışarıda yemeye çalışsan ne kadar patlar sence?
Dışarıda yemeye çalışsam iki yüz falan tutar abi vallahi.
Hani
Öğrenci miyiz?
öğrenciyim abi.
Bu da bir öğrenci için fazla geliyor değil mi?
Al, evet abi doğrudur.
Dışarı çıkınca ortalama ne kadar para harcıyorsunuz?
Dışarı çıkınca ortalama iki bin lira harcıyoruz.
Neye gidiyor iki bin lira?
Ee, çocuklarım var, iki tane çocuğum var o yüzden.
Onlar bir yemek yemek istiyor, bir oyuncak istiyorlar.
Aynen, oyunu alanına gitmek istiyorlar ister istemez. Eksikleri oluyor. Yani neydi?
Peki ne kadar yapabiliyorsunuz bunu?
Kitap aldırıyorlar genelde.
Boyama kitabı falan mı?
Yok, çocuklarım büyük benim. Biri L G S'ye hazırlanıyor, biri de ilkokul sonunda.
Maşallah. Peki e, ne kadar sıklıkla yapabiliyorsunuz bunu? Ayda kaç kere yapabiliyorsunuz?
Ayda ya bir kere ya da hiç yapamıyorum çünkü çalıştığım için hafta sonu ancak yani dışarı çıkabiliyoruz ya da çıkamıyoruz. Bugün getirmedik çocukları, eşimle ikimiz geldik.
Biraz daha az para harcayalım diye.
Aynen öyle.
Harcanacak durum yok artık. <laughs> Kesinlikle. Ee, çok dikkat etmek zorundayız. Hele emekliyseniz hiçbir zaman. Maalesef.
Harcamadan eve dönmeye mi çalışıyoruz?
Evet, öyle yaptım şimdi. Bir e, doktor muayenesi vardı. Öyle koştura koştura geriye. Fazla kalırsak çünkü bir şeylere takılıyor gözümüz.
Diyelim işimiz uzadı ve acıktık, karnımız aç, yemek yememiz lazım. Ne kadar mal oluyor?
Simit düşünüyoruz artık. Bir yere girip oturmak çok zor.
Emeklilerin durumu maalesef zor değil mi?
Aynen. O kadar çok zam yapıldı ki ne yapacağımızı şaşırdık biz.
Yani on bin lira neye yetsin?
Yani ama onlar mutlu. Biz de mutlu oluruz inşallah.